Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Berrak Ahiler YouTube kanalının Hakikat Sofrası isimli bir yayınının metin dökümüne bakıyoruz birlikte.
Evet.
Bu kaynak oldukça iddialı aslında. Doğrudan ilahi mesajlar içerdiğini öne süren bir bakış açısı var. Bizim amacımız da buradaki işte maneviyat, kişisel gelişim, umut gibi ana fikirleri sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Kesinlikle. Bu metni bence ilginç kılan şeylerden biri bilginin kaynağına dair iddiası. Yani nasıl geldiği, nasıl aktarıldığı, geleneksel ruhani yollar yerine mesajların hani doğrudan hakikat katından geldiği söyleniyor ve bunu aktaranlar da sıradan insanlar.
Hı hı.
Bu yaklaşım mükemmelliyetçiliği biraz kenara itiyor sanki, daha çok sürekli çaba önemli deniyor. Bir de sözlerden çok kalp ve niyet vurgusu var. Yani ne söylediğinden çok ne hissettiğin, ne niyet ettiğin, bu önemli bir fark bence.
Evet, bu içsel odaklanma dediğin gibi kendini sorgulama ve ruhsal tıkanıklıkları çözme ihtiyacına bağlanıyor. Hatta metinde çok çarpıcı bir lavabo benzetmesi kullanılmış.
Evet, hatırlıyorum onu.
Kişisel eksiklikler, affedilmesi gereken şeyler veya işte helalleşilmesi gereken durumlar, bunlar o tıkanıklığı yaratıyor deniyor.
Aynen öyle. Ve hataların telafisiyle bu tıkanıklıklar aşılabiliyor.
Ve bu süreçte umutsuzluğa yer yok deniyor galiba, değil mi?
Defalarca. Umudun kaynağının yalnızca Rabbimiz olduğu, ümitsizliğe kapılmamak gerektiği sürekli hatırlatılıyor. Bu da bizi şey konusuna getiriyor, bireycilikten uzaklaşma. Yani sürekli ben demek yerine biz diyebilmek veya onlar diyebilmek.
Hı hı.
Tevazu sahibi olmak. Metinde geçen ifadeyle hiçlik kavramını anlamak. Yani Tanrı karşısındaki kendi konumunu bilmek.
Anladım. Yani insanın varoluş amacı sadece kendi için değil, evreni güzelleştirmek, diğer varlıklara yardım etmek, böyle daha geniş bir perspektif sunuluyor.
Tam olarak öyle. Bu noktada sevgi tanımı da değişiyor tabii. Hani o bildiğimiz maddi şeylere bağlı sevgi değil, ev, araba veya çıkar ilişkisi değil.
Daha karşılıksız, daha saf bir sevgi anlayışı.
Evet, idealist bir yaklaşım ama güçlü bir mesaj. Bir de bilginin kaynağına dair iddia var tabii.
Evet, o da ilginçti. İlim, Tanrı katından geliyor ve paylaştıkça çoğalıyor deniyor. Gizlenmemesi gerektiği vurgulanıyor.
Hatta geçmişteki gizli ilim uygulamalarını eleştiriyorlar, yanlış ya da şeytani bilgilerin aktarımı olarak görüyorlar.
Peki bu yeni geldiği iddia edilen bilginin sorgulanmaması gerektiği savunuluyor. Bu biraz tartışmalı bir nokta, değil mi?
Öyle denebilir. Metnin kendi içindeki iddiası bu yönde Doğrudan geldiği için sorgulanamaz diyorlar.
Peki tüm bu ruhani ve felsefi fikirler günlük yaşama nasıl dokunuyor? Yani pratik hayata dair bir şeyler var mı?
Var var, hem de çok somut mesajlar var. Mesela başkasının alanına saygı, işte yüksek sesle müzik dinlememek gibi.
Hmm.
Ya da çevreye özen, çöp atmamak, hatta başkasının çöpünü bile almak. Dürüstlük, sözünü tutmak. Bunların hepsi aslında bir tür zikir, yani Tanrı'yı anma biçimi olarak görülüyor.
Yani zikir sadece dille değil, davranışlarla da yapılıyor.
Aynen, israftan kaçınmak da buna dahil. Sadece maddi değil, zaman israfı, sevgi israfı. Hatta diyor ki sevginin bile aydınlatmadığı yerde durma.
Bu da güçlü bir ifadeymiş. Metinde geleceğe dair bazı uyarılar da var sanki. Biraz endişe verici olabilecek kısımlar.
Evet, insanlığın sınırı aştığı, yakında zor zamanlar yaşanabileceği belirtiliyor. İşte karanlıklar, çığlıklar gibi ifadelerle. Ama bunun bir uyanışa vesile olacağı da ekleniyor hemen.
Yani bir tür dönüşüm süreci gibi mi?
Bir nevi ama asıl ilginç olan kurtarıcı beklemenin yanlış olduğu söyleniyor. Hani o beklenen Mehdi'nin aslında Tanrı'dan gelen bilgi olduğu vurgulanıyor.
Bilginin kendisi kurtarıcı yani.
Evet, iddia bu ve bu bilgiyle yeni bir dünya düzeni kurulacakmış. Hatta bu süreçte başka boyutlardan yardım alınabileceği gibi daha spekülatif şeyler de söyleniyor. İşte melekler, diğer varlıklar falan.
Oldukça fantastikleşiyor bu noktada. Peki tüm bu bilgiler ışığında metnin insanlardan temel beklentisi ne, çağrı ne yönde?
Çağrı aslında çok net. Kibri bırakmak, kalıplardan çıkmak, en önemlisi de aracılara bel bağlamamak, muska, tılsım gibi şeylerden medet ummamak.
Hı hı.
Doğrudan Tanrı'yla konuşur gibi içini dökmek, samimi bir iletişim kurmak. Cevapları da dışarıda değil, kendi hayatında, yaşadıklarında aramak.
Ve herkese, her şeye sevgiyle yaklaşmak. Metinde taşa bile diyor.
Aynen öyle. Sevgi ve saygı temel ilke.
O zaman özetlersek bu kaynak sizi dışsal figürlere, kurallara değil de daha çok kendi içinize, Tanrı'yla kurduğunuz o kişisel bağa yönlendiriyor diyebiliriz. Sürekli bir gelişim ve evrensel bir sevgi anlayışı var temelinde.
Evet ve eleştirilere rağmen bu mesajları yaymaya devam edeceklerini de belirtiyorlar.
Tam da bu noktada belki dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakabiliriz.
Tabii, buyurun.
Bu metindeki fikirlere göre düşünelim. Hayatınızdaki anlamı ve rehberliği dış onaylarda veya belirli ritüellerde aramak yerine tamamen kendi içsel durumunuza, niyetlerinize ve kurduğunuz, hissettiğiniz o doğrudan manevi bağlantıya odaklanmak, bu odak değişikliği dünyaya, olaylara, zorluklara bakışınızı acaba nasıl değiştirirdi?
Güzel bir soru. Üzerinde düşünmeye değer gerçekten.